Hanımım.
Heh. Ne oluyor gene? Ne oluyor? Bir rahat yok mu ayol bu evde?
Hanımım ben sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim? Hiçbir şey deme. Yeter. Her dakika bir şey. Biri bitiyor, biri başlıyor. Vallahi fenalık geldi artık. Deme bir şey.
Haklısın hanımım. Yani bu olaylardan ben unuttuydum. Zaten kafada kalmadı da. Aa, bu sana geldi.
Ne bu Birgül?
Mektup.
Kimden geldiğini bir de söyleyiversen.
Veli Bey'den.
Veli'den mi? Veli burada mıymış?
He, çarşıda önümü kesti.
Ay bu adam delirdi mi? Ben ona bir daha buralara gelme demedim mi? Ne zaman hortladı da çıktı geldi ayol? Vallahi billahi Fazıl Bey duyarsa öldürür onu.
Doğru diyorsun hanımım. Ama bu mektubu sana ulaştırmamı istedi. İlla seninle görüşmek istiyormuş. Artık elçiye varılmaz. Ben de sana teslim ettim.
Kör olmayası.
Kim bu Veli ya?
Refika, ben Ürgüp'teyim. Seni yarın saat 2'de çarşıdaki lokantada bekliyorum. Dünya gözüyle bir yüzünü göreyim. Mutlaka gel, görüşelim.
Of.
Veli.
Of be Veli, of. Bana bak, al bunu. Yok et ortadan. Kimse görmesin. Eğer bir daha karşılaşırsan sakın gözlerinin içine falan bakma. Hiç onu görmezden gel, yürü git.
Tamam hanımım.
Ne o? İçinizdeki zehri akıtmaya mı geldiniz? Ah, daha söyleyeceğim bir şeyler varsa söyle yavrum. İçinde kalmasın.
Yo. İsmet su istedi. Mutfağa gidiyorum.
Zaten bu evde ne büyük büyüklüğünü biliyor ne küçük küçüklüğünü. Ama sana bir şey diyeyim mi? O akıttığın zehir gibi laflar var ya, fitil fitil gelecek burnundan. Bunu hiç unutma.
Vallahi benim hiç tartışacak halim yok ya. Kusura bakmayın. İyi geceler.
Aspa.
Hadi Pepe.
İsmet'e su götürecektim de. Karnım kazındı ya.
Ha, dolapta enşihanesinden bir kalıp beyaz peynir var kız. Tost yapıverin.
Tamam yaparım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Telefonumu unutmuşum da. Gece bizim teyze kızıyla sosyal medya üzerinden yazışıyor. Haydi iyi geceler.
İyi geceler.
Afiyet olsun.
Bir gidemedi ya.
Refika, ben Ürgüp'teyim. Seni yarın saat 2'de çarşıdaki lokantada bekliyorum. Dünya gözüyle bir yüzünü göreyim. Biliyorum çok şey oldu ama ölümlü dünya. Olanları bir kenara koy. Mutlaka gel görüşelim. Veli. Oha! Bu düpedüz aşk mektubu ya. Demek Refika Hanım'ın da kırıkları varmış. Ya sen bunu Fazıl Baba'ya nasıl yaparsın ya? Bir de utanmadan ahlaktan bahsediyorsun.